Oldu mu ya böyle? Ne yer, ne içersin? Sen kendin çocuksun be yavrum. Nasıl bir evi çekip çevirirsin? Canım yavrum. Kendini de yaktın, bizi de yaktın. <laughs>
Evet, spikerimiz Eda Hanım geldi.
Sayın Cemil Güler, sevgili babacığım, röportaja hazır mısınız? <laughs> Kitap, defter ve okul kantinindeki zamlardan sonra çocuklarınızın harçlığına ne kadar zam yapacağınız merakla bekleniyor. Bu konuda ne söyleyeceksiniz acaba?
Önce karneleri, notları görelim ondan sonra. Hadi bakayım yemezler.
Bu evde beni adam yerine koyan kimse kalmadı mı be?
Aa, olmadı ama karnelere çok var.
O kızın adı bile geçmeyecek dedim.
Bu çocuklar ne yiyip içecek sayın seyirciler?
Herif yayılmış izliyor burada utanmadan.
Olmaz ki.
Ama o benim ablam baba.
Hadi hadi baba lütfen.
Cevap verme bana Kerem. Alırım ayağımın altına.
Bir bakalım, düşünürüz.
Hadi babacığım. <laughs> Ay canım babam benim. Yerim seni.
Canım kızım benim, tatlı kızım, akıllı kızım. Oo.
<laughs>
Kapat şu televizyonu, parçalatma bana.
Seni çok seviyorum babam benim. Canım babam benim.
Güzel kızım.
<laughs> Evet sayın seyirciler, röportajımızın sonuna geldik ve hakkımızı da aldık.
Kapat.
<laughs>